Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün size, sizlere e, trafik levhaları ile ilgili birazcık bilgi vereceğim. Bu levhanın adı trafik lambası. Trafik lambası levhası yakınlarda bir trafik levhası olduğunu anlatmaktadır. Kırmızı ışık dur, sarı ışık hazırlan ve yeşil ışık da geç demektir. Bu levhanın adı yaya geçidi. Yaya geçidi levhası yakınlarda bir yaya geçidi olduğunu anlatmaktadır ve yayalar çoğunlukla buradan geçmelidir. Bu levhanın adı okul geçidi. Okul geçidi levhasını gördüğümüz zaman yakınlarda bir okul olduğunu, öğrencilerin buradan geçmesi gerektiğini ve şoförlerin de yavaşlamaları gerektiğini anlatmaktadır. Bu levhanın adı yaya giremez. Yaya giremez levhası yayaların giremeyeceğini anlatmaktadır. Bu levhanın adı üst geçit. Üst geçit levhası yakınlarda bir üst geçit olduğunu ve oradan geçmemiz gerektiğini anlatmaktadır. Bu levhanın adı alt geçit. Alt geçit levhası yakınlarda bir alt geçit olduğunu ve oradan geçmemiz gerektiğini anlatmaktadır. Bu, bu levhanın adı mecburi yaya yolu. Mecburi yaya yolu levhasında yayaların oradan geçmesi gerektiğini ve şoförlerin buna karışamayacağını anlatmaktadır. Bu levhanın adı bisiklet yolu. Bisiklet yolu levhasında uzun yolla seyahat eden bisiklet sürücülerinin buradan geçmesi gerektiğini anlatmaktadır. Bu görselde gördüğümüz gibi insanlar yaya geçidinden geçmektedir, sağa ve sola bakmaktadır ve yeşil ışıkta geçme, geçmişlerdir. Uzun yolda olsak, kısa yolda olsak bile her zaman emniyet kemeri takmalıyız ve çocuk koltuğuna oturmalıyız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz ve iyi bayramlar.